Bir, bir evlenme duası et. <laughs>
Ağzını dilini yazdırıyor anasının babasının. Düğünlüğü ediyor alıyor.
Ya niye Hacı Mehmet mi yaptı o işi?
Hacıvet yapıyor.
Ne yaptı? Ne yaptı Hacı Mehmet?
Topala sana gömdürdü. Çintiklerin ahuratların nuskaları.
<laughs> Ne diyorsun sen?
Şimdi kızına dokar.
Hacı Mehmet'in işleri bu işleri hep.
Hacıvet'in işi.
He, an...
Okumuş ya.
Ya ana sen bana evlenemeyen bir aksilik var. Sen bana bir evlenme duası yap. <laughs> Hep işleri baksın diye. <laughs> Ne kadar
Duası şu.
ne, ne, ne kadar ne kadar ne kadar karıyla danıştıysam yok.
Bakacağız.
Bir türlü denk getiremedim.
Bakacağız. Arayacağız.
Sen bir, bir dua et. Sen bu akşam namazında bana bir dua et sen.
Okumayla üflemeyle şey oldu mu?
Niye Hacı Mehmet okudu üfledi oldu diye bizim işte okumayla üflemeyen oldu.
Tılısım yapıyor. Ağzını dilini yazdırıyor anasının babasının. Kendisi düğünlü diye alıyor. O zaman onlar hiç dört tane.
Ne? Kaç gelin aldı öyle o? Niye hepsini tılsımla mı aldı Hacı Mehmet?
Ha, Tuba da sana gömdürdü nuskaları.
Şeye, ismi şeyler Nuriye.
Çintiklerin oraya.
He, e peki.